Arkadaşlar, şu anda orijinal bir yerdeyiz. Gaziantep'in Nizip ilçesine bağlı Nizip ile Yavuzeli ilçesi arasında Culluk ya da Çulluk Deresi denilen çok güzel bir dere var arkadaşlar. Şimdi bu dere bir vadiden akıyor. Mükemmel bir görüntüsü var. Şimdi birlikte Culluk Deresi'nde aksiyon dolu, macera dolu bir gezi yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi yüksek dağlarla çevrili mükemmel bir doğal ortam. Bu Culluk Deresi'ne arkadaşlar yazın insanlar piknik yapmaya geliyor. Tam böyle pikniklik bir alan. Gaziantep'e 40 kilometre uzaklıkta. Evet, görmüş olduğunuz gibi Culluk Deresi'nin aktığı yerlere böyle küçük küçük gölcükler var. Yazın burada çocuklar suya giriyor. Dere böyle vadiden akıp duruyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi Culluk, diğer adıyla Çulluk Deresi'nde yürüyüş yolu var. Culluk Deresi'ndeki bu yürüyüş yolu Rumkale'ye kadar çıkıyor. Burası Nizip Gürbaşak Mahallesi'ne bağlı. Gaziantep'e fazla uzak değil, 40 kilometre. Bu şekilde dere akıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi Culluk Deresi'nde insanlar hem yürüyüş yapıyor hem de mükemmel bir doğal güzelliği var. İşte insanlar görmüş olduğunuz gibi bu tip şeyde foto. Burada yazın arkadaşlar süper suya girilir bu gölcüklerde. Şanlıurfa'dan doğa severler Nizip'te bulunan Gürbaşak köyündeki Culluk ya da diğer adıyla Çulluk Deresi'nin kenarında bir doğa yürüyüşü yapıyorlar. Bu doğa yürüyüşünün sonunda Rumkale'ye yakın bir yerde çıkacağız. Görmüş olduğunuz gibi büyük bir kalabalık var. Sırf Urfa'dan buraya doğa yürüyüşü için doğa severler geldi. Görmüş olduğunuz gibi yoğun bir kalabalık var. Evet, derenin kenarında görmüş olduğunuz gibi yürüyüş yolu var. Bu yürüyüş yolu Rumkale'ye kadar gidiyor. Evet arkadaşlar, Gaziantep'te saklı bir cennet diyebiliriz. Nizip'te Gürbaşak köyünde Culluk ya da Çulluk Deresi deniliyor. Burası Gürbaşak Mahallesi'nde mükemmel. Yazları burada piknik yapabilirsiniz. Aynı zamanda küçük küçük gölcükler var burada. Yazın suya da girebilirsiniz. Gaziantep'e fazla uzak bir yer değil. 40 kilometre yaklaşık. Gelin burayı görün.